Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sohbetimizde iskatla alakalı konuşacağız. Rabbül Alemin istifade etmeyi nasip etsin inşallah. İskat dediğimiz şey kefaret demektir. Fıkıh kitaplarından iskat yok fakat kefaret vardır. İskat kefareti düşürmek demektir. Günlük hayatımızda tutamadığımız oruçların kefareti ve aynı şekilde Şafii mezhebine göre kazaya kalmış olan bir orucun üzerine bir yıl geçtikten sonra onun fidyesi yerine ve günlük hayatımızda bazı yeminlerin kefareti yerine iskat yapılıyor. İskat ise Arapça bir kelimedir. Yani o günahları sakt etmektir. Peki bunun dinimizde yeri var mı? Var. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِقُونَ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Oruç tutmaya güç yetmeyenler bir yoksul duyumuna yetecek kadar fidye ödesin buyurur. Fakihlerin çoğunluğu bu ayet-i kerimeden hareketle mazeretli ve mazeretsiz oruç tutmamış ve kaza etmeden vefat eden kimselerin oruçların borçları için fidye ödenir derler ve hadis-i şerifte de bu desteklenmiştir. Mesela sağken bir özürden dolayı tutmadığı oruçları için her gün bir fidye vermesi lazım. Eğer vermeden ölürse bunu vasiyet etmesi lazım. Bıraktığı maldan biz buna tereke diyoruz. Eğer bu terekeden üçte biri onun kefaretini kurtarıyorsa vermiş olacağız. Eğer üçten birinin altına düşerse biz yine o kefareti vermek zorunda değiliz. Eğer vermiş olursak kendi bütçemizden vermiş oluruz. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh şöyle buyurur: Oruç borcu ile ölen şahsın velisi her bir gün oruç için bir müd gıda fakirlere versin buyurur. Şafii fıkhında Bacuri'de aynı bu şekil yine geçmektedir. İskat bir de yemin kefaretidir. Eğer şahsın içmiş olduğu yeminler varsa, yani kefareti gerektirecek olan üzerinde yeminler varsa, sağlığından zaten bunun yerine getirmesi onun üzerine farzdır. Yok eğer vefat edene kadar bu yemin kefaretini vermediyse, bırakmış olduğu maldan üçte biri eğer bu yemin kefaretini kurtarıyorsa ona vermiş oluyoruz. Vefat ettikten sonra üzerinde yemin kefareti bulunup bulunmadığını tam olarak bilmediğimiz kişilerin ihtiyatan yine verilmesi iyidir diyenler de vardır. İskatı gerektirecek yeminler ise Hanefi mezhebinde yemin-i munakide, Şafii mezhebinde ise yemin-i munakide ve yemin-i gamus dediğimiz bu iki yeminin kefaretini vermek lazımdır. İnsanoğlu bu yeminlerin kefaretini sağlığında vermesi lazım. Eğer vermeden vefat ederse Malının üçte biri bunu kurtarıyorsa ki biz buna tereke diyoruz, ondan bu kefareti vermiş oluruz ve bu şekilde onun yemin borcunu ödemiş oluruz. İskat-ı salat ise, yani namaz iskatı ise çoğu alimler yok diyorlar. Fakat İmam-ı Birgivi Hazretleri yaptığı bir şeydir ve buna ulema da cevaz vermiş. Namaz iskatı bir ömrün sadakasıdır diyenler de vardır. İmam-ı Muhammed radıyallahu anhu da namaz iskatı ile alakalı inşallah onun namaz borcun yerine geçer diye ihtiyatlı bir temennide bulunur. Begavi rahmetullahi aleyh de şöyle buyurur: namaz borcu ile ölen kişinin her bir namaz için bir müd gıda maddesi fakirlere vermiş olsun buyurur. Ve son olarak asrımızın büyük alimi, hepimizin tanıdığı Seyyid-i Molla Hüseyin Sisemi rahmetullahi aleyh bu konu hakkında bir haşiye yapmış ve şu anda onun kütüphanesinde mevcuttur. Bu konuyu çok merak edenler veyahut da inanmayanlar bizzat gidip orada bakabilirler. İskat yapma konusunda, kefaret verme konusunda bazı sıkıntılar olabilir. Bunları düzeltmekle memuruz. Ve son olarak iskat hakkında madem ki alimlerimiz bu kadar üzerinde kafa yormuşlar, bu kadar zahmet görmüşler, bu kadar fetva vermişler, buna rağmen bazı kesimlerin bugün kalkıp da sosyal medya üzeri veyahut da başka ortamlarda iskat denen bir şey yoktur diye bunu inkar etmesi ilme ve alimlere karşı bir saygısızlıktır. Malumunuz ilim de saygıdan ibarettir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.